Devam sarıyor. Bu bokun sonu başı yok. Tüm mekan alev alıyor çünkü Sego durmadan ateş ediyor. Ateş ediyor. Ateş ediyor. Ateş ediyor. Caddeler, sokaklar, kovalar ateş ediyor. Sormadı kimseler halimi. İçim cenaze merasimi. Ölmüşüz, yok mu bir faili? Bombayız, pimi yok. Hesapla şimdi ne haldeyiz. Cehennem olur mahallemiz. Şeytana bile bahaneyiz. İşini biliyor. Sorma bana, sorma sorma kim o? Geziyor bu caddeleri, peşinde bir filo. Fark ediyor on bin fitten izleyen bir pilot. Değil ateş barut, Sergen Kasino. Ateş ediyor. Ateş ediyor. Ateş ediyor. Ateş ediyor. Caddeler, sokaklar, kovalar ateş ediyor.
Kriz kriz ulalara çökeriz biz. Nasıl oturduysak kalkmasını biliriz. Soğuk havalarda görünmüyor çeteniz. Hepinize yeteriz, selam sütük yine biz. Daralır nefes bu dakikalar. Tribi bir kez götün üç buçuk atar. Oralar pis mi? Çıkmadıysan hiç. Mahallede büyümeni size ne katar? Sakın aramıza girmeye kalkma. Siz de dızolsunuz sadece lafta. Rüşvet sevmiyorum ama cebim yanda. İşte gişe rekorları baba vizyonda. Limit yok, limit yok. Cash, money talk, money talk. Ey, yüksek libido, taşağımız iki ton. Özgüvenin sebebi kardeş. Ya, trip yok, trip yok, sevmem. Duble koy, duble koy. Ey, ey, kafa trilyon, bura nere bilmiyorum. Zaten kurşun sormaz adres.
Ateş ediyor. Ateş ediyor. Ateş ediyor. Ateş ediyor. Caddeler, sokaklar, kovalar ateş ediyor. Devam sarıyor. Bu bokun sonu başı yok. Tüm mekan alev alıyor çünkü Sego durmadan ateş ediyor. Ateş ediyor.
Uyanıp yine sana baktım, bugün sarıp yaktım. Dünü yarım kalmış düşüm. Bütün gün niye sana bağlıyım düşündüm. Onlar anlar mı sana yazdım, üşüttüm. Bugüne dek hep yara aldım, gözüm karalandı. Düşüp kala kaldım, üzüldüm. Fakat yine de sana bağımlıyım, düşürdüm kendimi bütün günahlarım daha da güçlü seninle. Yaşıyoruz tüm bu günleri, sanki ecelimiz yokmuş gibi, hiçbir acelemiz yokmuş gibi, ruhum gezegenden kopmuş gibi. Ah, yaşıyoruz tüm bu günleri, sanki ecelimiz yokmuş gibi, hiçbir acelemiz yokmuş gibi, ruhum gezegenden, ruhum gezegenden kopmuş gibi, kopmuş gibi. Ay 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 kopmuş gibi, ruhum gezegenden kopmuş gibi. Ay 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 kopmuş gibi. Ay ay ay.
Paralı orospu pazarı. Kaçırınca gece vakti keçileri, tek çıkışım uçurum, yine de gel içeri. Hep içiyorum ay ay yaş gibi. Bence Azrail çoktan unuttu bile beni. Ah. Hangi tepeden bakarsan bak değişmez manzara. Küllerinden doğar şehir bir ara hatırlatsana. Mutlu gibi görünmeyi, suçsuz gibi süzülmeyi ve gerçekten üzülmeyi. Ruhum gezegende uyur gezer.